Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar grup alışveriş avantajlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak, videomuza da like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz yeni sezon gelecek. Her sezonda yeni sezon gelmeden önce bu etkinlik geliyor arkadaşlar. Grup alışveriş avantajları diye. Bunun avantajı nedir arkadaşlar? Bilmeyenler için anlatıyorum. Arkadaşlar buna kayıt olduğunuz zaman birincisi Royal Pass'ı indirimli bir şekilde alıyorsunuz. İkincisi de geldiği zaman direkt otomatik olarak direkt Royal Pass'a tıkladınız. Zaten 0 yazıyor. Direkt tıkladığınız zaman Royal Pass'ınız açılıyor. Gördüğünüz gibi normalde arkadaşlar 360 UC'ye normal Royal Pass açabiliyorsunuz. Burada alırsan 290 UC'ye alabiliyor. Elite Royal Pass'ta almak istiyorsan eskiden normal yerden alırsan 960 UC'ye alırsın ama buradan alırsan 870 UC'ye buradan alabiliyorsun arkadaşlar. Böyle bir avantaj var. Bu sağdakilerde arkadaşlar burada grup kuruyorsun. Buraya 3 kişi mi 2 kişi mi öyle bir şey katıldığı zaman da sizin davet ettiğiniz kişiler eğer buraya katılırsa siz de buradan 20 UC alıyorsunuz. Normal Royal Pass açarsınız 10 UC. Elite Royal Pass açarsanız 20 UC. 20 UC'de arkadaşlar bir artı bir tane de RP kartı var. Normal Royal Pass'ta da iki tane klasik parçacık var. Biz şimdi hangisini açacağız? Ben 870 UC'ye kayıt olacağım arkadaşlar. Grup kuracağım. Siz de gruba gelmeyi unutmayın. Şöyle kuralım. Şunu alayım ben. Şöyle tıklayalım. Evet, grup kuruldu arkadaşlar. ID zaten yazıyor gördüğünüz gibi. Buradan katılabilirsiniz arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi iki kişilik yer var. Buraya iki kişiyi bekliyorum. Zaten bundan önce de yapmıştım. Ben söylemeden bir baktım iki kişi videodan gelmişti. Bakalım kısmet kimde varsa gelirse sevinirim. İki kişilik yerimiz var. Bekliyorum iki kişiyi. Buradaki 20 UC'yi alayım ben de. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu her sezon oluyor. Ben bazen müsait olamadığım için çekmiyorum ama bu sefer UC'm olduğu için dedim direkt çekeyim. Videosunu atayım. Hemen sabah kalktım gördüm. Ben de dedim ki çekeyim. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz kanalımıza abone olarak, videomuza like atarak destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.